B takımının sunduğu Socrates FC'den herkese merhabalar. Ben İnan Özdemir, Atahan Altınordu, İlhan Özgen ve Buğra Balaban'la birlikte Socrates Podcast'te ve artık da Socrates Videocast'te yayındayız. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Selamlar.
Hoş bulduk.
Atahan oyununu bitirdin mi?
Bitirdim, burada bekliyorduk. Oyun oynadım.
Ne oynuyordun?
O 22 senedir oynadı.
Daha önce bahsettiğim o abuk sabuk araba yarışı oyunu.
Kaç senedir?
O bitmeyen oyun mu?
Ha.
Kaç senedir oynuyordun?
Çok değil ya.
Öyle mi?
Ha, öyle çok evveliyatı yok.
Her gün oynadığın ama hiç sevmediğin.
Ha bu oyun.
Bu o oyun değil mi abi? Her gün oynadığın için sevmiyorsun
Ha o oyun.
Yani
ama her gün oynadığın için devam ediyorsun.
Bunu şöyle. Bizim komşuların evinde PlayStation'da oynanan bir oyun. Herkes böyle beni yeniyordu. Ben de yenilmeyi hiç sevmediğim için hırs yaptım. Telefonuma yükledim. Ondan sonra da nefret edene kadar oynadım işte. Hala da oynuyorum.
Bunu sevgili Kaan Kural'ın
Baba aynı şey hastasıyım bu oyunun
kitabında aynen
Hastasıyım.
örneği verecektim.
Jordan işte yani.
İnanamıyorum şu anda.
Ya duayen olmak böyle bir şey inan yani. Ben anlıyorum.
Ya tam aynı anıyı, tam
Ben inanıyorum.
Great minds think alike.
o chapter chapter Jordan'ın yok masa tenisinde böyle rekabetçi, yok şöyle rekabetçi.
Aynen.
Ya inanamıyorum şu anda ya.
Horace Grant'i mi yeniyordu? Kimi yeniyordu bilmiyorum.
Baba şu an inanamıyorum. Atahan Altınordu gibi oldum şu an. Dejavu.
Yine de ben burada kendi halimde sessiz sakin dururken yine oklar benim üzerime çevrildi.
Estağfurullah, şu an inanla başka bir mevzu.
Hayır ama hayır.
<laughs> Şu an oklar senden alındı canım.
Hayır. Şey hayır.
Bu telepatik bir duygu seli yaşadık.
Hayır. O güzel bir şey. O ayrı bir şey tabii ki.
Anladım.
Size çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. Sürpriz olarak saklamıştım burada. Bugün çok önemli bir sayı öğrendim. 12.558 gün. Bakın bütün dinleyicilerimizin de bir şöyle bir yarım saat dakika bir düşünsün herkes.
Bu ne olabilir?
Ne olabilir?
12.558 gün. Bugün bize Socrates ofiste Atahan Altınordu dedi ki bunu bilene yemek ısmarlayacağım dedi. 12.558 gün. Bir düşünelim bunu. Programın sonunda mı açıklayayım gerçeği?
Sen
Öyle olsun.
Hamile olan şu andan yazsın mesela.
bilirsin abi.
Bu dinlerken canlı bir yorum bir yere.
Evet yani ilk 2-3 dakikada olan podcast'ı çok güzel dedim Buğra.
Aklınıza ilk ne geldi? Ben Atan politik bir gönderme yapacak dedim onunla ilgili.
Ben de öyle bir şey düşündüm baba. Yani
Ben de 11'e falan bölmeye çalıştım. Böyle bir şey aradım ama.
ben 365'e böldüm. Yani bir şey çıkar mı buradan diye.
Çünkü matematikçi.
Hani işte 40'tan falan bir şey türetir miyim diye. Dünyada 40, her sene 40 kere olan falan bir şey düşündüm. Sonra aklıma gelmedi. Şu an 3. 4. dakikadayız podcast'te. Lütfen bize Twitter'dan yazın. Yani Twitter'dan Socrates Pods hesabına da yazabilirsiniz. Bunu kişisel hesaplarımıza da yazabilirsiniz. Ne olduğunu tahmin edin. 12.558 gün efendim. İpucu vermeyeceksin Atahan.
Bir şey söylemeye gerek yok.
Sen bir ufak verdin gün diyerek. Çok
Evet, gün dedim ben.
O bize gün demedi.
küçük ama sayı.
Sadece sayıyı verdi.
Evet. Neyse bu ipucuyla seyircilerimiz ve dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz idare etsinler.
Çok bariz oldu bence.
Bakalım.
Bakalım. Bir de yayınlandığında da aradan bir gün daha geçmiş <laughs> olacak. Aslında 12.559 olması gerekecek.
2 gün hatta.
2 gün hatta.
Cumartesi yayınlanıyoruz artık.
Doğru, doğru. Peki size bir sorum olacak arkadaşlar. Şimdi siz 34'ten beri pek çok Dünya Kupası'nı yerinde izleyen bir ekipsiniz. Senior ne diyor ekibi olarak.
30'da da gemiyi almadılar aynen.
<laughs> Gemiye almadıkları için.
Yoksa geç.
Ciddi olarak size bir sorum var. Final özelinde soracağım, sonra turnuva özelinde soracağım. Finali hangi finallerin yanına koyarsınız? Nelerin üstüne koyarsınız? Yani en tepeye koyar mısınız bu Dünya Kupası finali?
Hepsinin üstüne.
Dünya Kupası finalleri içinde. Arşivinizi düşünün.
Az önce yani biraz gol miktarı üzerinden ve heyecan üzerinden yaptım ama evet yani 66 da çok gittili geldi. Hatta hakem konusu yıllarca sonrasında tartışılan gol çizgisi geçti mi geçmedi mi? Diğer finalleri düşünüyorum. Sanki o ikisi ayrışıyordu. Onun yanına gelir herhalde.
Onun üstüne gelmez mi ya? Evet, bu finaller böyle ama
Ve belki de üstüne ama yani net sıralamanın ben her zaman problemli olduğunu düşünüyorum. Biraz onlara küme küme ayırmayı daha çok seviyorum.
İnan birazdan recency bias'tan bahsedecek burada.
Keza. Aynen öyle.
Ya şey zor abi bence burada. İlhan Baba'nın özellikle bütün yani spor mesaisinin büyük kısmı buradan geçtiği için daha farklı düşünüyordur o burada. Ama sonucunu bildiğin bir şeyi izlemekle sonucunu hiç bilmediğin bir şeyin heyecan fırtınası içinde olmak arasında çok ciddi bir fark var.
Tabii.
O da biraz objektif değerlendirmeyi zorlaştırıyor burada. Ya mesela belki 66 finalinde sonucunu bilmesen ya da 86'yı bilmesen daha da inanılmaz bir duygu durumu içinde.
İlhan o gün stada giderken merak içindeydi.
<laughs> Sen nasıl bir sınıflandırma yaparsın?
O bir etki, doğru diyorsun. Ama şu da bir etki. Ben 82'deki Brezilya, İtalya ve Fransa, Almanya maçını çok izledim. Brezilya, İtalya 20 kere falan izledim. Her seferinde yani o maçın arkasındaki hikayeye, o maçın kahramanının hikayesine her seferinde kendini kaptırıyorsun bir türlü. Yani ne olmuş diyorsun. Yani Fransa-Almanya maçı işte Buğra izlediğinde sonucunu 50 kere biliyordu artık birlikte izlediğimizde ama o maçın gitgeli seni başka yere götürüyordu. Hatta aynen sevgili Burak Çubukçu yazmıştı onu izlerken bizim programdan sonra.
O yarı final değil mi baba? Hı hı.
Ya görüntü bile bir garip diye. Hani görüntü bile o ortama çanak tutuyor. Evet ama canlı izlerken o skoru bilmemek, işte yaşın, ortamın yıllar sonra ne finaller izlesek de işte burada izlediğiniz ortam ya da yapılan şakalar şunlar bunlar belki ayrı bir yere konacak.
Tabii.
Hı hı.
Elbette etkisi vardır ama şimdi burada bir kere maçın gitgeli çok acayip. Son uzatmanın son saniyesinde manyak bir kurtarış var.
Dönüyor Arjantin bir pozisyon buluyor.
Aynen. Yani Arjantin çok iyi oynadığı genelde final başlar. Bir taraf üstündür ve o taraf genelde üstün olarak bitirir. Burada kırılma anı var ve bambaşka bir yere dönüyor. Yani Almanya Arjantin 86 tamam Maradona var da o maç öyle bir kırılma anı da yok. Arjantin de öyle acayip oynamıyor. Almanya da o cevap verdiğinde iki tane duran toptan veriyor zaten. Yani öyle bir şey de yaşanmıyor. Ve en önemlisi bence yani geçen Buğra onu dedi. İki tane orada Büyük oyuncu, büyük figür üzerinden konuşulma mevzusu var. 86'da Maradona'nın karşısına hangi Alman'ı koyacaksın?
Hı hı.
Tam Rummenigge büyük golcüdür de o Maradona'nın kupa hikayesi gibi bir şey yok onun
Tabii.
Bir de ikisinin ayrı hikayeleri var ve ikisinin hikayeleri bir takımda birleşiyor.
karşısında.
O takımda ayrı bir mücadeleleri olduğu söylendi, durdu. Yani o maçın içinde bile yaşandığına dair görüntüler var. Ama yine de eninde sonunda bu şeye, soruya mesela İlhan'ın net cevap vermesi için belki de bu maçı da 20 kere olmasa da 5 kere 10 kere izlemesi lazım. Haruki Murakami'nin Türkçe'ye imkansızın şarkısı diye çevrilen Norwegian Wood diye bir romanı var. Ana karakterin adı neydi? Watanabe miydi yoksa Japon diye ben uyduruyor muyum bilmiyorum. Sanki Watanabe'ydi. Onun şeyi vardı, şey özelliği. Üzerinden 20 yıl geçmeyen hiçbir edebi eseri falan izlemezdi. Tarihin süzgecinden geçip ayakta kalması gerekirdi. Belki bu maçta o tarihin süzgecinden geçecek, defalarca izlenecek İlhan Özgen tarafından. O zaman diyecek ki yok ya bu bir hakikaten diyecek.
Olabilir hakikaten.
Ne güzel konuştum değil mi?
Ben bu arada bir sıramı da söylemedim daha ama
Allah bravo. Müthiş monolog.
Ne?
Hadi bir sıranı söyle o zaman.
Senin adına konuştu.
Ben hayır, sıram var mı? <clears throat> Yokmuş gibi algıladım.
yok yani. Mesela benim için bir numarada 74 vardı. Çünkü orada işte aynen.
İşte ben final mi turnuva mı onu biraz...
Yo yo, final olarak diyorum.
Ha, sen final olarak da diyorsun. Okey.
<clears throat> İki tane ikon.
Aynen.
Televizyon çağını değiştiren iki tane oyuncu. Hem kulüpte hem milli takımda.
Beckenbauer ve Cruyff.
Aynen öyle. Ve önde başlayan Hollanda attığı gol bütün turnuva boyunca insanları etkileyen şekilde atılmış. Bilmem 70 saniye mi ne topa hakimler. Bir dribbling, onun üzerinden penaltı ve ondan sonra aynı yarıda ikinci yarının sonlarında Almanya kendi usulü oyuna gücüyle, fiziksel özellikleriyle hükmederek geri dönüş yapıyor. Yani Almanya'nın da orada Hollanda'nın bütün her şeyi topa sahip olmak, hareket etmekse Almanya'nınki de 54'ten bu yana geri dönmek üzerine. Yani ve iki figürün ortaya çıkması ve ikinci yarı acayip baskı üzerinde gene Sepp Maier'in o Rep'in volesini çıkardığı gene ikonik bence bir kurtarış vardır.
Hmm.
Ben bunlarla birlikte 74 bende bir numaradır.
Hmm.
Ama bu da yani yarattığı heyecan olarak bence hiç az değildi. Yani ben 94'ten beri işte o bahsettiğimiz heyecanlı final izliyorum. Bu yani 2006'da İtalya oynadı o finali. 94'te İtalya oynadı o finali. Ben 2006'da mesela 20 yaşındaydım. Daha heyecanlıydım. İtalya'yı deli gibi en son şampiyon olduğunda Atahan'a mesaj attım. Ulan ben hiç sevinemedim diye. Ama 2006'da olduğunda çılgın gibi sevinmiştim. Yani o kadar heyecanlıydım ama ben 2006'da bu kadar heyecanlanmamıştım. Burada takım tutmuyordum. Sadece Arjantin kazanırsa işte şaka yapacaktım. Yani ben demiştim ne oldu gibisinden birbirimize duayen şakası yapacaktık yani. Tarafsız olmama rağmen çok sürükledi. Hep diyorum yani babam benim 94'ten beri her kupayı birlikte izleyip her kupayı Ukde bırakır içimde. Ha, bunun işi yok bu kupada diye. <laughs> Ha, bunda kahvaltıda öyledir. 82'den sonra ilk kez bu kadar heyecanlandım maçlarda. Çok heyecanlı maçlar oldu. Çok heyecanlıydı yani. Bu da çok heyecanlıydı.
Başlarda bir sakinlik vardı. Sonrasında kupa genel olarak çok güzel geçti.
Yani grupta çok fazla ilk yarı 0-0 olan maçlar vardı gruplarda ama sonrası.
İlk hafta galiba. Yani o ilk maçlardan sonra yavaş yavaş açıldı.
Biraz evet ya. Bence orada da çok haksızlık ediliyordu ya.
Ya o,
Onu konuşuyorduk çünkü seninle o esnada.
Maçlar kötüydü. Sonradan açıldı. Ben yani grup aşaması da genel olarak güzel bir tat bıraktı damaklarda.
Hı.
helal be, bu
<laughs> Ben buna
O kadar.
adam nasıl bir şey ya?
her seferinde gülmeyeyim diyorum da unutuyorum.
Harmanladı.
Çok özür diliyorum.
Ya bir de şey acayip abi yani.
Lezzetli bir turnuva.
Hiç yani Maradona da bile Maradona o zaman da Barcelona'da olmamış, Napoli'ye gitmiş.
Onu diyecektim. Bence ana fark o yani.
İşte tabii tabii.
İnsanlar da benzer bir hikaye yaratmaya çalışıyor. Bir de buradaki fark son tren artık. Son tren.
Aynen böyle bir şey ben hatırlamıyorum yani misal.
Maradona sonra iki kupa görüyor. Yani ikincisini ver 94'ü çok oynayamıyor ama
Aynen. Yani bunu aldı aldı. Hadi Messi durumu var. Öbür tarafta bir aynı şekilde büyük bir yıldız Ronaldo geliyor. Bambaşka bir hikaye, bambaşka bir durum. Yani o oluyor. İşte Mbappe insanların tepkisini çekiyor son bir iki senedir. Fransa'yla Euro'da elenmiş, artık öyle olmaz diyorsun ama mirasını devam ettireceğini gösteriyor. En azından Dünya Kupası'nda. Yani bu türden de çok acayip hikayeler var ya.
Fas gibi bir hikaye var. Modric'in yine Hırvatistan'ı var. Bu arada sen finalleri deyince tekrar mesela geçen gün grupta da sayıyorduk biz işte. Socrates grubunda konuşuyorduk onu. 94 inanılmaz bir drama ama maç
Hangi grupmuş bu? Biz yokuz.
<laughs> Gene bize haber vermemiş.
<laughs> 94 inanılmaz bir drama ama maçta çok bir şey yok.
iletişim eksiği var.
Çok kötü maç abi.
Pozisyon yok. Yani hatta
Bu çocuğa işkence ettik tekrar.
Tabii tabii.
<laughs> yazın seninle yazıştık ya ben bir kere. 2 yaz önce TRT'de bir gece yakaladım maçı.
<laughs>
<laughs> Çok da güzel. Ben çok seviyorum bir de. O dönemin hani spikerinden falan dinlemek de çok keyifli oluyor Türkçe spikerden. Hani telaffuzlar, maça dair bilgiler, hava sıcaklığı şu bu derken inanılmaz kaptırdım kendimi. Çok heyecanlandım ama pozisyon yok abi. Uzaktan atılan bir şut dışında neredeyse normal sürenin içinde hiçbir şey olmuyor. 98 zaten büyük bir şokla hatırlanıyor ama saçma sapan bir final aslında 98 ki ben burada şeyden korktum. Aynı finale doğru gidiyor gibi hissettim.
Evet.
Yani 2-0 iken o Pöti'nin attığı gol gibi Arjantin bir kontradan yakalayacak 3-0 maçı bitirecek diye düşünüyordum.
Ki Fransa öyle bir ölü toprağıyla başladı maça da ya.
Evet, aynı mantık zaten. Ya bütün takım Ronaldo gibi oynadı diyorlar Brezilya Ronaldo diye. 2002 zaten yani genel olarak bizim hikayemiz çok güzel olsa da turnuvanın genel kalitesi tarafsız izleyici olsan sıkılırsın ve finalden de sıkılırsın. 2006 müthiş bir son drama. Bence müthiş de bir ilginç de bir kupa yani kendi içine.
2006 çok iyi kupa.
Çok güzel kupa.
Aynen.
Güzel güzel.
Aynen.
Yani 2006'nın şeyi bir de çok güzel.
Yeri çok ayrıdır.
Şarkıları da çok güzeldi ya.
Büyük takımlar, büyük yıldızlar, büyük ekoller. Hepsi böyle tak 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 kendi oyununu oynuyor yani.
Evet. Evet.
2010, 2014, 2018 hiçbirinin finali ve genel turnuva kalitesi yani 2006'dan sonra kıyaslanabilir değil bunda.
Ya mesela 2010'da da işte Robben'in kaçırdığı top falan filan diyorsun da genel olarak böyle bir final değildi
Hı.
Yok
ama ya.
Tabii tabii.
değildi.
2006'nın misal güzelliği bence yani 10 numaralar vardı misal. Zidane'ı vardı, Totti'si vardı, Del Piero'su vardı.
Brezilya'nın o efsane kadrosunun son şeyi.
Brezilya'nın aynen. Aynen.
İspanya'nın yeni jenerasyonun başı.
Evet.
Aynen yani çok ayrı turnuvadır.
Çok gerçekten
Yani çok
İngilizler yine her zamanki gibi.
çok güzel kupaydı.
yeri çok ayrıdır.
Çok güzel kupaydı ya.
Dolu dolu bir İngiltere kadrosu.
Kupa yani kupa hakikaten bu kupayla yarışır mı? Yarışır. O ayrı ama final özelinde konuşuyoruz şu an. Bu final çok ilginç, çok garip bir finaldi abi yani. 2-0'dan döndü. O kurtarış var ya o 120'deki yani.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Ayakla ya yani.
80. dakikaya kadar gittiği gibi gitseydi maç çok sıradan bir finaldi.
Tabii. Kesinlikle.
Tabii.
Yani ama 80'den sonra öyle şeyler oldu ki şey demek artık anlamsız. Ama ilk 80 dakika böyle değildi falan. Yani
Tabii 50 dakika.
Kimse hatırlamaz.
sonrasında olanlar zaten yani bir maçın süresinin önemli bir bölümü yani.
Tabii canım.
Aynen abi. Tek başına bir maç zaten sonrası.
Sadece 120. dakikada olanlar bile. Bu arada ayrı bir şey söyleyeyim mi? Gruplarını en sevdiğim turnuvada hangisi biliyor musun? 2014.
Çok iyiydi abi
Ha,
Ya
başlangıcı.
evet.
Aynen.
acayip güzeldi gruplar.
Aynen.
Çok iyi. Almanya'da tatildeydim.
Sonra penaltılara.
James coşkusu.
<laughs> Sonra baba Louis van Gaal kitledi turnuvayı ve onun gibi <laughs> Louis van Gaal gibi bir sürü takım da kitledi turnuvayı. Acayip iyiydi orası da. Peki Buğra ve İlhan Özgen.
Bana niye sormuyorsun?
Sana sormuyorum Atan. Size döneceğim bir konuda. Çünkü aramızda Messi konusunda tarafsız olmayan bir Atahan Altınordu var. Sizin görüşlerinizi almak isterim. 86-2022 kıyasında ne tarafta duruyorsunuz? Şundan az önce söylediğiniz şey önemli bence. Çünkü Messi burada bütün hikaye Messi, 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 Messi ve acayip bir turnuva, acayip bir son. Ya Fransa'nın maçı bu kadar dramatikleştirmesi Messi'nin son kupasını da eğer son kupası olacaksa daha da acayip bir noktaya getirdi. Sana en son sözü atacağım.
Küçük bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam.
Çünkü gerçekten o arkadaşlarım her ikisi de bu konuya benden daha hakimler. Ben lafı kısa keseceğim. Şöyle, ya ben de bir soru yönelteceğim aslında. Şimdi ben 86 Arjantin'in bütün maçlarını 90 dakika izlemedim. Ama hep söylenen yani geniş kitleler şunu söyler, buna aşinayım. Maradona işte hiçbir şey olmayacak takımı tek başına şampiyonluğa götürdü. Sonra daha hakim insanlar genellikle onların birçoğu der ki ya kardeşim bu mu kötü takım? Burada şu oyuncu var, bu oyuncu var. Şimdi bir yandan da gerçekten Maradona olmasa o takım çok daha erken turnuvaya veda edecek. Şimdi buradaki Arjantin içinde çok değil. Yani daha grup aşamasında, hatta gruptan sonraki ilk maçta falan söylenen şey ya bu takım ne kadar kötü. Yani Messi sayesinde buralarda.
Bunlar nasıl 30 maç kazanmış muhabbetleri var.
Bir yandan bakıyorsun, evet hem de nasıl vardı. Bir yandan bakıyorsun tek tek yani önemli kariyerler de var takımda. Ama bütün fark yani buradaki Messi Maradona eşleşmesi hakkında bu perspektifteki yorumunuzu da ben merak ediyorum.
Hangi takım daha iyi de şimdi Arjantin'e, bu Arjantin'e çok daha hakim çünkü bu oyuncular çok artık göz önünde oluyorlar yani. Enzo bile kaç yaşında ama biliyoruz misal.
Tabii.
Onların birçoğu yani Burruchaga Nantes'ta oynuyor. Valdano Real Madrid'de oynuyor. Ruggeri sonra Real'e geliyor. Passarella daha bildiğimiz bir oyuncu yedek. Ya kalanın çoğu Arjantin'de oynuyor. Yani o tarafa da ben Avrupa futbolu kadar hakim değilim.
Hı hı.
Ama Bence bu Arjantin'de şöyle bir durum var baba. Onu çok güzel dedin. İnsanları şey aldatıyor ve haklılar da. O oyuncunun potansiyeli ve yetenekleri ayrı, turnuva performansı ayrı. Yani Lautaro'da bunu gördük. Yani Lautaro'yu Inter'de bilmeyen bir adam, babam da yani benim kadar İtalya Ligi izlemez. Sevmez babam İtalya Ligi'ni. Dedi ki ya bu çocuk nasıl Inter'de oynuyor? Haklı adam. Yani Lautaro öyle bir futbol oynuyor ki ulan bunu Inter'e niye almışlar diyorsun. Ama bu oyuncu değil aslında. Yani böyle oyuncular vardı. Di Maria bile son şeye kadar biz Di Maria'yı bilmesek ulan bu adamı ne büyütmüşler derdik 80'lerde olsak ve Di Maria atıyorum.
Tabii canım.
Nerede?
Bir yaz televizyonuna gelse senin mesela.
River'de oynasa. Aynen öyle.
Aynen.
Yani o performanslar da çok önemli bence. Ona baktığımızda yani bütün potansiyelleri koyarsak bence bu Arjantin takımı hiç kötü takım değil. Ben bunu zaten turnuva başında da söylemiştim yani.
Hı hı. Hatta sen Messi'siz de bu takım... Sen şöyle bir açıklama yapmıştın, böyle açıklamalar olur ya. Bu takım Messi'siz şampiyon olur. <laughs> Messi'yi çıkarın bu takım şampiyon.
El freni.
Aynen.
Yok şaka bir yana şey demiştin. Bu takımın Messi'siz de oynayabileceğini kavraması lazım. Yani sürekli ona bakmamaları lazım.
Ha, aynen. Ona bakıyorlar aynen.
Hı hı.
Mesela eksikleri var. Mesela bekleri kötü bence. İki tarafında sağında solunda beki kötü.
Aslında bence Tagliafico bayağı iyi bir bek. Normal şart.
Defansif bir bek ama yani günümüz oyununda etkisiz bir bek
Evet, evet.
Ya da mesela Acuña'yı turnuva 11'lerine falan yazıyorlar.
olabilir.
Hiç o kadar iyi performans
Kesinlikle.
Bence de, bence de.
göstermedi bence.
Mesela Pumpido'yla Martinez'i karşılaştırdığında Martinez bence Pumpido'dan iyi kaleci baktığında. Yani bence bu Arjantin öyle çok kötü bir takım değil. Öbürü de değil kesinlikle. Öbürü de yani çok iyi rollerin verildiği, herkesin işini yaptığı ama takıma etki dersek ben 86'daki Maradona performansı bence hala şeyde yani o mesela Cruyff 74 de muazzam.
Tabii.
Çok muazzam performans var.
Ama şöyle bir şey var.
Messi de muazzam ama
O zaman o hani 10 numaralar şeyler yani oyunda hep yani her takımda bir oyuncunun hemen hemen her takımda böyle yıldızların olduğu. Yani Cruyff'un Hollanda'daki ağırlığı da daha fazla. Platini'nin Fransa'daki ağırlığı da daha fazla. Orada bir oyun kurucu, ofansif oyuncu var. Bunu da hesaba katarak mı söylüyorsun?
Platini'nin Fransa'daki Platini Fransa Messi Arjantin'i koy Messi bu turnuvada katlar gider yani.
Sen Platini Fransa'sını anlamamışsın, ben sana söyleyeyim.
Hem de Fransa düşmanız.
Öyle bir şey yok yani. Hani Zico da çok önemli bir oyuncu da bu turnuvadaki gibi Zico'yu aramıyorlar. Ya da Zizou da öyleydi.
Hayır, hayır.
Mesela 2006'da biraz bu Messi'ye benziyordu ama bu Messi neredeyse her çıkış yolunu ondan aradılar yani.
Hı hı.
Tamam yok, ben şu anlamda söyledim. Eskiden bir oyuncunun ağırlığını koyması biraz
Daha fazla olabiliyor mu
Baba
daha şeydi ya.
diyorsun?
şimdi de konuyor işte görüyoruz Mbappe durduk yere ağırlığını koyuyor götürüyor maçı yani. Ben ona da katılmıyorum. Artık tek oyuncu maçı çeviremez diyorlar. Çevirdi abi işte.
Ha, çeviremez demiyorum canım.
Tabii canım.
Yo yo genel öyle bir şey var ya bu turnuvada bence o da ortaya çıktı. Çeviriyor abi hala işte.
Bu turnuvada mı çıktı ya?
İkinci gol. İkinci goldeyim.
Kaç şeyde turnuvada Hazard çevirdi.
Yani işte
Yani kaç maçta City'de De Bruyne çeviriyor. Real Madrid'de Benzema çeviriyor.
çevriliyor yani.
Yani
Yani grup maçın grupları işte ikinci maçı falan Messi aldı yani Messi aldı cidden.
Hı hı. Sen ne düşünüyorsun?
Ama öbürü çok garip bir şey ya ve bir de şey yani dediğim gibi hayal kırıklığı olan bir oyuncunun 86'ya gelirken bile ulan bu ne yapacak bakalım.
Hı hı. Kaptan olmalı mı, olmamalı mı?
Aynen yani
Bu takımda hatta yani takım içinde ayrılık yaşatan bir oyuncu.
Dediğin doğru aslında tam simetrik hani kulüp ve milli takım kariyeriyle kıyasladığında karşıtlar yani. Maradona Napoli ile beraber sonrasında kazanacak. Aslında ilk adımı o milli takımla kupayla atacak.
aynen aynen.
Messi ise kanıtlayacak neredeyse hiçbir şey kalmamışken gelip son bayrağı dikecek. Yani biraz da oyuncuları kıyaslarken bence bu takımda şöyle bir problem oldu. Yani eskiden ne bileyim işte Higuain'ler, hani böyle Real Madrid'den gelen oyuncular, büyük takımlardan gelen çok fazla aynen City'den Agüero hani takım arkadaşları çok böyle büyük etiketlere
Agüero, Higuain.
Özellikle hücum tarafıydı bu.
sahipti. Özellikle ön taraf. Hani bunu nasıl kullanamıyor diyorlar. Ya da işte Icardi bile Paris Saint-Germain'de oynuyordu ya da büyük takımlarda oynuyordu. Hani bu niye olmuyor bu kadar malzemeyle deniyordu. Burada ise işte Enzo Benfica sonuçta. Gidip büyük takım değil. Alvarez tamam City'de ama as oyuncu değil. Haaland onun önünde oynuyor. İşte McAllister Brighton. Yani Brighton ne? Hani insanlar böyle çok detaylı izlemeyen insanlar hani oyuncu kalitelerini biraz sanki takım etiketiyle de değerlendirdiği için ya o kadar da bir şey yok. Bir tek Messi var bu takımda. Ya da işte Martinez diyoruz Aston Villa kalecisi. Ha belki Bayern'e gidecek. Belki Enzo şimdi Liverpool'a gidecek. Hani yarın bakıldığında ha bu oyuncular çok büyük oyuncuymuş Messi'nin yanındakiler deneyecek bence. Ama şu anki etiketleri ve özellikle turnuva başında bakıp hani takımlarıyla kıyasladığında o insanları biraz öyle bir etki yaratıldı bence.
Hı hı.
Yani Messi dışında hiç adam yok. Hani hepsi genç gibi bir değerlendirme oldu bence.
Öbürüne baktığımda o dediği gibi tek Valdano'nun bir kariyeri var. Öbürü anca Nantes'ı görüyor. Ruggeri sonra gidiyor Real Madrid'e. Ama dediğim gibi bence bu Arjantin sanki daha yetenek olarak daha şey o takımdan komple yani.
Peki Atan, 12.558 gün. Hızlı cevap. Ne yaptın sen 12.558 gün?
Yaşadım.
<laughs>
Of.
Yaşadım.
Pişman mısın?
12.558 gün yaşadım. Pişmanlıklarım da olmuştur. Hatalarım da olmuştur. Pişmanlıklarım da olmuştur. Yine de güzel bir deneyimdi. Umarım bir kere daha bu kadar yaşamak istiyorum da zor.
10 üzerinden 12'lik yaşadın diyebilir miyiz?
Amicus, Humani, Gener istiyorum ben.
O zaman 12.558 gün sonra tekrar buluşalım ve bir şeyler konuşalım. Futbola dair, Messi'ye dair, Maradona'ya dair, Pele'ye dair, Tostao'ya dair.
Ve Rakatsı'na.
Geçmiş takımında var mı baba Tostao?
Tabii tabii.
Ve Endrick'e dair.
Tostao da buradan selam olsun.
Ve o gün dünyanın zirvesinde bu takımı konuşalım. Salernitana.
Ochoa hayırlı olsun.
Aynen.
Ochoa hayırlı olsun.
Hoca camiaya hayırlı olsun.
Ochoa'ya çok dosya açamadım. Çok güzel bir Dünya Kupası sohbeti oldu.
Maçlar başlayınca konuşturacak kendisinden.
Bir sonraki programda geniş Ochoa scouting
Görüntülü analiz geliyor.
Bir 4-5 yeriz inşallah.
raporu, görüntülü analiz gelecek.
İyi bir muhabbet olur bize.
Ben İnan Özdemir, Buğra Balaban, İlhan Özgen ve Atahan Altınordu ile futbol konuşmak, Socrates FC'de olmak her zaman güzel. Podcast dışında B takımı ile birlikte bu işi yapmak her zaman çok güzel.
B takımının sunduğu.
Podcast'imizi bütün podcast dinlenen mecralardan dinlemeyi unutmayın.
Socrates Videocast'teki kesitlerimizi kaçırmayın. Aynı zamanda Socrates Videocast'te abone olup diğer yayınları da izlemeyi ihmal etmeyin efendim diyelim.
Hadi dergiyi de okuyayım falan diye böyle için rahat etmez sonra.
Ayın sonu olduğu için dergi reklamını bu sefer Videocast'in arkasına attım. Haklısın. Aslında yapmayacaktım, unutmuşum. Sanki şu anda yapacakmışım gibi gösterdim kendime. Atahan müthiş bir moderasyon. Socrates Dergi'yi de ne yapıyoruz? Sokratesdergi.com'dan okuyabiliriz. Hem dijital olarak hem de dergi formatında okuyabiliriz. Aynı zamanda dükkan.sokratesdergi.com'dan edinebiliriz sayımızı. Abone olmayı, bizi okumayı, bizi izlemeyi, bizi dinlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu derginin, videocast'in ve podcast'lerin genel yayın yönetmeni Caner Eler'in de <laughs> burada <laughs> analım.
Kapanamıyor.
Hoşçakalın.
Selam olsun.
Sevgiler.
Hoşça kalın.